Evet sevgili dostlarım. Bugün Sakarya'nın Akyazı ilçesi Acella Yaylası'nda bulunmaktayım. Büyük konser öncesi keşif için buraya geldim. 26, 27, 28 Temmuz Büyük Kadırga Şenliği yapılacak alanı hemen göstertiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burası çok büyük bir göl. Sık sık geldiğim bir yer. Her sene de konserine katılıyorum. İnşallah bu sene çok güzel bir sanatçılar olur. Ne diyeyim bilmiyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum 26, 27, 28 Temmuz'u. Evet, size konser alanını göstertiyorum. Beni takip etmeyi, izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizler varsa ben varım. Yoksa sizlerin desteği olmazsa, sizlerin ilhamı olmazsa beni izleyip kanalıma abone olup beni onurlandırırsanız ben daha güzel yerlere gidip sizler için tanıtım yapar ve siz de bu yerleri keşfedersiniz. Ben sizin öncülüğünüz olurum ve size yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım. Siz de kanalıma abone olmayı ve abone oldurtmayı sakın unutmayın lütfen. Evet, şimdi konser alanını size tanıtıyorum. Evet, konser alanı burada olacak. İşte şu sanatçılar bu şeyde katılacak. Burada böyle bir çardaklar var. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir göl. Evet. Şimdiki böyle burada ücret yok, bir şey yok. Herkes gelebilir. İşte burada bir şeyler yapmışlar da konser alanına bir hazırlık. Ben size konser alanını göstereyim. Evet, konser alanı sanatçılar burada çıkacak. Burası tabii şu alanda horan olacak. Büyük horan oluyor burada. Burada sanatçılar olacak. Akyazı. Orayı da tanıtayım size. Göstereyim. Evet, 26, 27, 28 Temmuz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Burası tabii konser zamanı elden geçecek. Daha güzel olacak. Şu konser alanı sanatçıların çıkacak olduğu stand kurulacak buraya. Bu alanda horan tepilecek, işte standlar kurulacak.
Yani yöresel ürünler satılacak. Her şey olacak yani. Allah izin verirse inşallah o günleri görürsek sabırsızlıkla bekliyorum. 26, 27, 28 Temmuz. Unutmayın. Çok çok iyi sanatçılar var. Onay Şahin'in olduğunu biliyorum. Mehmet Yıldız var. Ondan sonra işte Ali Alkurt var. İşte Asar'ın bütün şeyciler burada. Kemençeciler. Yani Recep'im gelir, Sinan Yılmaz gelir, Kontant'tan. Bunlar zaten geliyor. Resul gelir mi onu bilmiyorum. Şöyle tanıtayım ben size. Burada bak karavanda kalanlar var. Güzel bir yer. Muhteşem. Çok büyük bir yer burası. Şöyle tanıtıyorum. Balık tutuluyorlar. Bak balık tutanlar da var. Ama harikulade bir yer. Herkese tavsiye ediyorum. Gelip görmenizi sabırsızlıkla istiyorum. Güzel yer. Muhteşem yer. Evet. Evet, buradan bir drone uçurayım. Ondan sonra drone'dan da ekleme yapacağım. Buraya cami yapılmış. Ben bunu görmedim idi. Biraz ara vermiştim buraya. Kurbağa seslerini duyuyorsunuz. Muhteşem.